Hürriyetin de, eşitliğin de, adaletin de dayanak noktası ulusal egemenliktir.
Ey çocuk sen geleceğime ışık, varlığıma umutsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bu bayram armağandır atamdan, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugün bizim bayramımız Atatürk'ten armağan.
Egemenliğimiz geçmişimizden emanetimiz, geleceğimize mirasımızdır.
Masmavi derin bir gök bıraktı. Göğün altında yemyeşil bir ülke. Bizimdir umut dolu gelecek. Dünyada yok başka bir yerde. 23 Nisan armağan bize. 23 Nisan'ı çok seviyorum. 23 Nisan'ı çok seviyorum. 23 Nisan geldi. Bütün çocuklar neşelendi. Yaşasın 23 Nisan.
Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Okullarımızda kutlayacağımız nice 23 Nisanlara. 23 Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü, çocuk bayramı günü.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bayrağı vatanım, en değerli varlığım. Bugün benim bayramım. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan Atatürk'ten armağan bize. Bugün 23 Nisan. İçimizi neşe dolduruyor. <laughs> Çünkü bu bizim bayramımız. Yaşasın 23 Nisan.
Atamızdan armağan. Yaşasın 23 Nisan Çocuk Bayramı.
23 Nisan'da neşeyle dolup taşarız.
23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür.
23 Nisan kutlu olsun.
Bizim bayramımız. Sevinçliyiz, mutluyuz, neşe doluyuz. Okula gidemesek de 23 Nisan'ı kutluyoruz. 23 Çocuk Bayramı Atatürk'ten bize armağan.
23 Nisan bütün çocuklara armağan.
23 Nisan baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten kız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Geldi 23 Nisan, en güzel bayram.
23 Nisan benim bayramım. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeli doluyor insan.
Kim bana atamdan en büyük armağan.